Herkese merhaba, Tigreal aldım. Bakalım neler yapacağız. Karşının buff'ını itmeye gidiyorum. Hep bana yapılıyordu. Şimdi ben yapacağım. <laughs> Keyiflendim bir anda. Şöyle bir buff'a gidelim bakalım ya. O buff'ta kim var kim yok. Ne var ne yok. Şurada buff'ta bir yatalım. İlla biri gelecek buraya. Geldiği zaman. Baras mı orman? Oo. Baras gel yavrum buraya. Gel gel gel. Bekleyeceğim ki burada. Hani gelmiyor mavisine. Gelir misin mavine? Geldin. Skillini de attığıma göre şöyle bir tur bunu itelim. Of of of, sen büyüdün ama. Senin büyümen sıkıntı. Biz mi aldık? Kim aldı bilmiyorum. Biz aldık. <laughs> Alamamış mavi. Çok güzel. Lan tutamadım. Lan nereye ittin onu? Lan nereye ittin onu ya? Fiske de gitti. Çoğu birader nereye ittin onu? Neyse sıkıntı yok. Beni bekle beni. Çoğu ölme. Aferin. Böyle ormancıyla oynamak daha keyifli. Ya ne malsın ya. Ormancıyla oynamak keyifli de. Bu ormancı mal çıktı. Ne aptalsın ya. Bizim çoğu kasıyor. Oh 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 güzel. O da onu devirdi. Ayaz alacağım. Saldım Karina'yla dolanmayı. ADC ile gezeceğim. Bakalım ne var ne yok yukarıda. Beni bu kadar çağırdı çağırdı çağırdı. Bakalım ne olacak.
Şunu alayım da hızlı hızlı. Azıcık benim de hakkım ya. O kadar oynuyoruz. Biz de burada oyuncuyuz. Tamam dolaşım çıktık da yani. Şu minyonlar bizim de hakkımız. O çoğu güzel oyuna git. Kanka. Sen sıkıntı olacaksın ha. Vallahi bak. Toplan. Hanabi açıl biraz. Hanabi'nin açılmasını bekleyeceğim burada böyle. Hanabi'nin açılmasını beklersem çok beklemiş olurum. Çok da vuruyorsun ya. Geri çekil. Odette'i bozmam lazım. Odette ulti açarsa. Of. Vur vur lan lan. Düz vuruş düz vuruş düz vuruş. Ölme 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 ölme. Çık çık çık. O bak seni keser. Çık çık çık. Güzel. Çok bedavadan öldüm ya. Çok bedavadan öldüm gerçekten. Clint git. Aferin Clint. Ama güzel bir oyun yapacağım şimdi. Odette'i bozayım dedim. Odette ultiyi açmasın. Açmadı bir türlü. Toplan şuraya. Niye? Nasıl tutamam? Nasıl tutamam ki onu? İkisini de aldım. Fiske atamıyorum, attım. Attım, çok güzel. Bak dedim yapacağım güzel bir oyun dedim ve yaptım. Güzel oldu şimdi bu. Aşağıda neler oluyor? Çoğu Paquito'ya göre biraz, biraz değil bayağı öne geçmişti oyun başı. Bakalım. 2900 bizde 3400 bir Clint 4000 uf uf uf. Biz bayağı öne geçtik ya. Derken Vale öldü. Tüh. Kaçmam lazım. Onu bir kere daha kesti. Gel bu Odette'i alırsın en azından lan. Öldük.
Of. Çok kötü ölüyorum sürekli ya. Şunu da ver. Yuttu da kesti değil mi? Hanabi, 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 Hanabi. Hanabi. Kurnazlar sizi diyorlar. Uf, kuleyi vermeyelim ya. Çok atlıyorum hemen. Atlamayacağım. Atlamadan şöyle oynayıp biraz görüş verelim. Kırmızıda mırmızıda ne var ne yok bakalım. Hiçbir şey yok. Karına satma. Seni kurtaramam orada. Buralarda bir şeyler olacak gibi. Ama hadi bakalım. Oo, bunu tut tut tut. Bu hiçbir şey. Tut. Of. Of. İşte bu. Lan. Tutamadım ya. Çok güzeldi be. Çok güzel denk geldi. Hasar yetmedi diyor. Sorun değil, sorun değil. Hemen itelim, midi alalım. Mid kule önemli. Görüş avantajı bize geçsin. Geri çekil. Çarp hadi bir yere be. Amma da güzel kullandın. Beni bekle diyor. Vurdu mu vurdu. Sorun değil. Gel buraya gel gel. Hoppa, öldüm yine galiba. Şöyle kaçmam lazım. Ya Karina ne yapıyorsun Karina? Fight'a gelir misin artık?
Garip bir maç ya. Vallahi billahi anlamıyorum yani. Gelsene. Ne var yukarıda? Hiçbir şey yapmamışsın. Kule de yıkmamışsın. Clint yıktı bütün kuleleri orada. Ne yaptın ki yani? Ne yaptın yukarıda? Yukarıda hiçbir şey yapmadın. Bir de neyse. Sinirlenmeyeceğim ya. Odette Johnson da yani kaçıncı sezondan kalma hareket. Salın artık şunu ya. Beni yuttun, ne oldu? Kestik bunu. Çok güzel. Ben büyü direncini bitirdim mi? Büyü direncini alayım. Aynen, büyü direncini aldık. Hemen şunu. İt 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 it. Aynen it. Aynen it it it. Yalnız bize geliyor olabilirler. Geri çekil. Lan gitme, nereye gidiyorsun? İyi hadi gidelim. Tamam, geri çekilelim şimdi. Fiskem var. Şu fiskemin bilgisini vereyim. Böyle hoppa. Işınlanma hazır. Çıkmam lazım da orada. Hanabi çok vuruyor ya. Fiske atsam tutabilir miyim diye düşündüm de tutamazmışım. Bütün takım ölü. Kule, kule it. Önce koridor itti. Koridor. Hiç base atmayacağım. Direkt koridor ittireceğim. İttir koridoru. Şunu da bitirelim artık ya. Araba çarptı. Ah. Kurtaramadım. Tuttum, hadi gir. Gir gir gir, çok iyi. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım da ölürdüm. Ulan vur, düz vuruş at. Çok güzel, çok güzel. Al Lord'a saldır. Lord'a, Lord'a. Lord.
Lan Lord'a gel ya. Ben feed'im gelin kesti. Zaten feed gibi oynuyorum be kanka. Bu Hanabi'ye oyun yok diyor. Hala base atmadım. Bir de şuradan bir savunmadan şunu nerede? Bunu çıkarsam. Bunu çıkarsam. Ya Odette'i bekliyorum biliyor musun aslında? Kim aldı Lord'u? Biz aldık. Güzel. Ya işte bundan bahsediyordum ya. Açma ulti. Ulti açarsan kaybederiz orayı. Çok güzel sattık Lord öncesi. Öyle güzel sattık ki öyle güzel yani. Of. Allah'tan Lord'u aldık da bir de kule olarak öndeyiz. Evet, geri çekilmemiz gerekiyordu. Ben bekledim Odette'in hamle yapmasını da. Yapmadı hamle. Burayı tutarım ben. Güzel güzel güzel. Hiç sorun değil. Galiba bir de maviyi vermişiz de. Sorun değil. <coughs> Allah gıcık yaptı boğazım. Parası. Gel hadi keselim hadi. O kadar yazdım feedim miydim diye. Aha bende kaldı. Lan ne oluyor? Her taraftan. Of of of. Çok güzelsin be. Fiske. Aa, fiskeye gerek yoktu. Elim çarptı be. Kes onu da. Ben de buradan buraya ittireyim. Bitti oyun. Güzel maçtı. Biraz çok öldüm. Ama sorun değil. Karşı takım da biraz sattı. Lan şuradan gidin de bitirelim ya. Rakip takım yenilgiyi kabullendi. Güzel maçtı. Yani biraz çok öldüm. 15 tane galiba asist yaptım. Keyifli ayarında bir maçtı.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.